Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bugün sizlerle hemen bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi abi burada bir küçük bir açıklama yapacağım arkadaşlar, videomuzu kestiğim için özür dilerim. Arkadaşlar bu kanal yeni olduğu için arkadaşlar bir 5-6 like gelir umarım. Arkadaşlar şuradan abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. İyi seyirler. İstediğiniz bir skin seçin ama bunlar bazıları map bazıları şey. O yüzden ben hemen şöyle yukarı çıkayım. Sitede bayağı kişi olduğundan kasıyor. Benden alakalı değil. Ben şuradan CS 1.6'yı seçeyim. Evet. <clears throat> Ben sesimi oluyor. Burada örneğin mesela ne seçebiliriz? Sadece skin değil arkadaşlar. Mesela hani adam tutuyor ya. Bir eliyle tutuyor. Oradaki istediğiniz şey yapabiliyorsunuz. Burada genellikle map var. Ben hemen size bir tane bulabilirsem. Oo bak bu güzelmiş. Karambit var. Skin. Hemen istediğiniz skin üzerine basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir dakika beyler. İstediğiniz skin üzerine basıyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Şey diyelim. Göstergesi arkadaşlar bu da. Fotoğrafları desek daha doğru olur. Şöyle. Hani mesela ben bunu kullanacağım. Şöyle. Güzel bence bayağı. Ben bunu beğendim. Her neyse indirme aşaması arkadaşlar şöyle bir şey. Aşağı iniyorsunuz. Abi sitede çok bayağı kişi var. O yüzden bayağı bir kasıyor. Kusura bakmayın. Hem de şöyle videosu var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben videosunda değilim. Ben zaten size göstereceğim. <coughs> Nerede lan bu indirmeleri? Buradaydı. Bitmemiştir umarım diye düşünüyorum. Bitmiş arkadaşlar. Maalesef bitmiş. Lan CS. Evet CS. Ben hemen başka bir tane bitmeyen bir tane şey bulayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Buldum sonunda arkadaşlar. Deagle diye geçiyor böyle bir silah arkadaşlar. Beğendim. Bence güzel. Hemen indirelim. <clears throat> Geliyorsunuz şuradan manuel download diyor. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ne kadar da çok arkadaşlar dedik lan. Download basalım. Ve indirme işlemi başladı. Zaten bunlar çok değil lan. İki tane indirdik. İptal şunu. İki tane indirdik yanlışlıkla. Hemen buradan arkadaşlar şu CS'nin yüklü yere geliyoruz.
Nerede CS abi, nerede benim CS nerede? Ha. Bu bütün şeylerde oluyor arkadaşlar. Stack model models. Ha, buraya models'e geliyoruz arkadaşlar. Sonra indirdiğimiz şeyi mesela ben Destroy Deagle indirdim. Hemen şuraya şöyle gördüğünüz gibi models'e basıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir aksilikler çıktı. Her neyse biz videomuza devam edelim. Nerede kalmıştık? Ha. Şimdi arkadaşlar models'e geldikten sonra arkadaşlar şu CS açtığımız yere geliyoruz. Şöyle kısa hemen şuraya arkadaşlar şu bölgeye bakın. Şu bölgeye tutuyoruz. Bir dakika şuraya getireyim ben. Ha. Şu lan abi dur. Bir dakika. Ha, şu köşedeki boşluk yere atıyoruz arkadaşlar. Ha şöyle şuraya sonraki aşamayı yap. Taşı değiştir ve oldu. Şu neymiş bir dakika. Şunu da atıyoruz arkadaşlar arkasındakini. Ya büyük ihtimal size bu çıkmaz da. Sadece şu halinde çıkar. Şu seyirli saymayın. Ben hatta sileyim şuradan. Sil. Şunları da silmeyin. Hatta burada şeyler var. Resimleri falan var arkadaşlar. Bunlar umursuz. Evet aynen resimleri var. Ve son da geliyoruz. Son. Zaten müzikmiş. Son bir dakika. Hemen modelden çıkıyoruz. Son bölümü gelirse arkadaşlar son bölüme geliyoruz. Şunun hepsini şöyle geliyoruz. Buraya atıyoruz. Zaten buraya gördüğünüz gibi geldi. Zaten siz direkt şu model yerine basarsanız, hatta ben şunları sileyim arkadaşlar. Lan dur. Şöyle sileyim. Size böyle geldiğini düşünün arkadaşlar. Basıyoruz. Böyle gelecektir. Hemen buradan CS Strike açıyoruz arkadaşlar. Models bölümüne geliyoruz. Sonra bunun hepsini kopyalıyoruz. Buraya atıyoruz arkadaşlar. Hemen çalışmış mı bakalım. Pardon beyler. Çalışmış mı bakalım, şunu kapat. <clears throat> Çalışmadıysa başka bir tane skin göstereyim. Hiç sıkıntı değil. Hadi lan. Hah, açılıyor. Yakında arkadaşlar CS videosu da gelecek. Benim ekran neden kısa bilmiyorum ama büyütünce de her şey yazılar görünmüyor. Hadi lan.
Gelsene. Gelsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, herhangi bir server'a girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmuş Deagle'ımız. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle mermisini böyle değiştiriyor. Güzel değiştirme şeyi var. Şimdi herhangi mesela başka olmaz arkadaşlar. Skin'i olmayan bir tane server'a girin arkadaşlar veya Deagle olmayan bir tane server'a girin. Deagle olmayan değil mi? Deagle skin olmayan server'a girin arkadaşlar. %100 oldu arkadaşlar. Bir tane ayarladım, bulabilirsem bir atayım sizin için. Hadi lan neredeyse. Aa, gördüm böyle. Bakın şimdi. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Artı 10 like bekliyorum. Hoşçakalın.